Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk defa MS'ye gireceğim. 1055 tane MS'miz var. 1056 idi. Bir tanesiyle buraya girdik. İlk defa gireceğim. Merak ediyorum. Bu arada tek elle oynayacağım. Onu da şimdiden söyleyeyim. Sese zarar vermesin diye yanlardan tutamıyorum tableti. Bilginiz olsun. Bunda şey yoktu. Otokutu toplama yoktu da kutu da çıkmıyor. Bir dikkatli bakalım. Yok, bir şey çıkmıyor aynen. Bu arada kanalın topluluk kısmında bir anketimiz var. Onu da katılmayı unutmayın. 83 level cap'te en etkili job sizce hangisi olacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Ankette de oyunuzu kullanabilirsiniz. Fire Ring aldık. Ha, toplasana. Bak parayı almadı. Niye öyle oldu? Parayı alamadık da bir şey olmaz. Eski Flame Ring'den verdi. Eski adı Flame Ring. Bir de bir yaptık. Şöyle hızlı hızlı 10 kere gireyim. Bir bakalım 10 kere de ne verecek. Bir de onun dışında 10 kere de fest açarım sizin için. Bir bakalım neler alacağız. Bir tane daha bronze earring aldık. Gayet iyi. 2'de 2 oldu. Şanslı gidiyoruz. Eskiden yol bayağı uzundu. Hani girmek hiç içimden gelmiyordu. Şimdi gayet güzel. Girilir yani her dakika. Biren biren vermektense şöyle bak 3'te 3 yaptık. Bu da eski Amulet of Dex dediğimiz Amulet Necklace oldu. Dexterity veriyor. Bonusları arttırıldı. Bu sefer bir şey alamadık. 4'te 3 yaptık. Nazar değdi, görüyor musun? Daha bir şey alamıyor. 2'dir boş geçiyor. Bir tane de Belt of Life aldık. Kral tacına benziyor. Bir tane de küpe aldık. Silver Earring. Bunun ismi aynı kaldı herhalde ya. Secret yo. Silver Earring'ti bu zaten. Aynen. Bir tek bununla da aynı kaldı herhalde. Amulet of Evil. Yani bu eski Amulet of Curse dediğimiz şey. Sonuncu da boş çıktı. Burada açamazsın diyor. You can't this zone diyor. Buradan çıkınca 10 tane de, hatta 14 M'imiz var. Hepsiyle hızlı hızlı açalım. Hazırsanız hepsini açıyorum. 14 M, 13 M'imiz mi kalmış? Opal Earring, Elf Ring, Star Earring. Aha, şansa bak. Ne aldık? Rol. Eski rol bildiğin. Şu an piyasası nedir bilmiyorum da gayet güzel. Mutluluk verici. Bu neymiş? Gayet güzel. Amulet of Strength. Bu çıkanları da bir deneyelim bakalım. Ama Skill Quest alabilecek miyiz? Yandı. Şöyle bir daha bakalım. Bunların hepsini basalım. Bir şey olmaz ya.
Böyle ağam şahım bir şey yok. Bir şunu ayırırız. Yüzde kaç veriyor ona bakarız. Diğer gerisini hep basalım. Bakayım. Yazıyor mu? %25 veriyormuş. Bu %3 yandı. %3,5 yandı. %4 yandı. %5 yandı. Yandı. %9 yandı. 5,5 yandı. Bu da yandı. Tüh. Hiç skill quest alamadık ama olsun, bir tane neyimiz var. Eski rol dediğimiz Roche çıktı. Gayet güzel.
Kanalıma girip topluluk kısmındaki ankete katılmayı unutmayın. 83 level cap'te en etkili job sizce hangisi olacak? Bunun için oy kullanabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.